Bunların hepsi böyle. Aynı huy Bihter'de de var, Firdevs Hanım'da da. Duruyorlar, duruyorlar, bir sözle yılan gibi sokuyorlar insanı. Etrafındaki kimseye güvenme. Bu ne demek şimdi? Aptala bak nasıl sinirimi bozdu.
Ya bu kadın Behlül'ün eski sevgilisi değil mi? Kıskanıyor seni. Behlül onunla evlenmedi, senle evleniyor ama.
Behlül ondan kaçacak delik aradı, sen ne diyorsun?
Ha işte. Behlül bunu bırakınca apar topar bu adamla evlenmedi mi? Sen anlatıyordun. Hala kuyruk acısı var belli.
Etrafındaki kimseye güvenme. Ha bir tek Behlül de değil yani. Etrafındaki herkes.
Aman takma kafana Allah aşkına. Hilmi Önal gibi bu da. Laf söyleyeyim ortalık bulandırayım. Başka hiçbir derdi yok.
Hadi.
Aa, Nihalcik de geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Sizi bekleyemedik.
İyi yaptınız.
Hoş geldin.
Lütfen rahatsız olmayın, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Nasıl gidiyor hazırlıklar?
İyi gidiyor. İki koldan koşturuyoruz.
Behlül bitirememiş işlerini galiba. Yok ortalıkta.
Halletmiş halletmiş. Okula uğrayınca takılmış arkadaşlarıyla. Şimdi de beni çağırıyor ama hiç halim yok. Dur bakalım. <laughs> Bir duş alayım, düşüneceğim.
Duvak provan nasıldı, içine sindi mi?
Hem de nasıl. Kuaförde Peyker'le karşılaştım.
Ben de görüştüm. Uğradım sabahtan.
Selam söylemedi mi?
Size afiyet olsun, Beşir'e bir bakayım. Ya da neyse yukarı çıkayım, nasıl olsa ineceğim aşağı.
Yalnız değil zaten, Matmazel var yanında. Bütün alt kat onun hizmetinde. Bizden fazla ilgi görüyor.
Doğru.
Heh.
Hayatım.
Ben alırdım lütfen.
Kendim servis yapmak istedim. Sen de ilgisizlikten şikayet etme sonra.
Ben halimden gayet memnunum.
<laughs> Buna sevindim işte. Senin yokluğunda ben de hazırlıklara başlayayım.
Tabii.
Öyle çok büyük bir tören olmasın değil mi? Yoksa böyle büyük bir şey mi istersin? <laughs>
Sana bırakıyorum.
Yurt dışında yapalım mı nikahı? Roma olabilir mesela. Dönünce de küçük bir davet veririz dostlarımıza. Ne oldu Bihter, kim?
Pardon.
Ha veya nikahı da burada yaparız. Şimdi Roma'ya gidiyor herkes. Demode oldu.
Yarın avukatlarımdan biri gelecek sana.
Ha evet söylemiştin.
Sözleşmeyi hazırladılar. Sen imzaladıktan sonra
Anlamadım. Ne sözleşmesi?
evlilik sözleşmesi. Yanlış anlama lütfen. Olağanüstü bir durum değil. Ben de holdingin bir parçasıyım. Yönetim kurulu böyle olmasını uygun görüyor.
Benim için son derece olağanüstü bir durum. Böyle bir şeye hakaret sayarım.
Lütfen duygusal olma.
Daha yolun başında elimi bırakacağın günün hesabını yapıyorsun.
Bu senin hayatını güvence altına almayacağım anlamına gelmiyor. Sadece...
Bana hakaret etmeye devam ediyorsun, yeter. Daha önce de söyledim sana. Evlilik bir iş anlaşması değil. Ben böyle bakmıyorum en azından. Sana hiç yakışmadı. Beni çok şaşırttın.
Ama Firdevs.
Firdevs, ben kendimi yeterince ifade edemedim.
Daha fazla konuşmanın bir anlamı yok Çetin. Ben de sana cevabımı verdim.
Lütfen şunu parmağına takar mısın?
Hayır. Ben senin hayat arkadaşın olmaya evet derken gerçekten arkamda bıraktığım seneleri, yaşadığım tecrübeleri bir kenara bırakıp evet demiştim. Çünkü sen beni bir beyefendi olduğuna inandırdın. Çünkü sen o çok romantik, aşık tavrınla bunun uzun sürecek bir masal olduğunu vaat ettin. Beni elimden tutup yukarılara çıkardın, çıkardın, şimdi pat diye aşağı bırakıyorsun. Evlilik sözleşmesi ne ayıp bir şey. Bu sözleşmenin bu masalda yeri yok Çetin Özder. Benim inandığım masalda bu yok.
Lütfen konuşmama izin verir misin?
Sen bu geceye kadar yeterince konuştun. Ben de severek dinledim. Ama artık başka bir şey oldu bu. Birkaç dakika öncesine dönüş yok. Benim için yok. Büyü bozuldu. Çok üzgünüm.
Ben de üzgünüm. Ama eğer nedenlerimi dinlemek için bana biraz tahammül gösterirsen, belki geri dönülmeyecek yollara girmemize gerek kalmaz. Ben seni seviyorum. Önce bunu tekrar edeyim. Sonra izin ver, bunun niye gerekli olduğunu bir kez daha açıklamaya çalışayım.